Evet arkadaşlar, 138. sorumuzla devam ediyoruz. Sınav tarzında bir soru daha karşımızda. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu ile gx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx çarpı gx küçük 0 eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı vardır denildi. Arkadaşlar burada bu ifadenin kökleri bizim için geçerli. İkisinin köklerini kıyaslarsak burada bir eksi 8 görüyorsun. Eksenleri kestiği noktalar her biri için nedir arkadaşlar? Köktür. Küçükten büyüğe doğru arkadaşlar burayı da sıralarsak eksi 8, eksi 1, 3 ve 5 olarak burayı yazmamız yeterli olacaktır. Köklerimizi çekeceğiz. Eşitlik yok arkadaşlar. Çift katlı herhangi bir kök yok. Bu şekilde yazabilirim ben burayı. O yüzden şuraya da ne diyeceğiz? Burası fx çarpı gx kısmı olacaktır. Şimdi 5'in sağı. Arkadaşlar burada bizim için önemli olan şey işaret. Gx'in pozitif, fx'in pozitif olduğunu gördün. Çarpımları pozitiftir. Bir tanesini belirlemen yeterlidir. Kök gördün, eksi, artı, eksi, artı olarak devam ettin. Bana ne soruyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu yeri sorduğu için eksi olan aralıklar bizim için ne olacaktır? Cevap olacaktır. Sağlayan kaç tane tam sayı değeri vardır? Bir kere burası için eksi 8, eksi 1. <clears throat> Birleşim burası için de 3'e 5 olarak bulacaksın. Burası ne olacaktır? Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2. Buradan da arkadaşlar 4 değeri gelecek. Bakın bana kaç tanedir diyor. Arkadaşlar 6 tane burada var. Bir tane de burada var. Toplamları 7 tanedir diyerek sorumuzun cevabını C seçeneği olarak bulmuş oluruz.